Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kışlık domates yaptık. Domates, menemenlik domates yaptık, yemeklik. Konserve domatesimiz bu şekilde. Buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Şimdi şöyle bir poşet domatesim var burada. Kışlık domatesden. Şu uzun domateslerden. Hemen şöyle kabuklarını soyuyorum. Beyaz olan kısımlarını iyicene alıyorum domatesimin. Ve burada da birkaç tane soydum zaten. Şöyle domateslerimizi mümkün olduğunca küçük olacak şekilde doğruyoruz. Kışlık menemenlik konserve yapıyoruz. Aynen şöyle. Şu yerlerini de ayırıyorum içerisinde. Şöyle bir tenceremize doğradıklarımızı aktarıyoruz. Bunları kaynatacağız o şekilde. Hepsini doğruyorum. Sonunu da doğradım. Hepsini ilave ediyorum. Şimdi ocağıma alıp tencerem doldu. Kaynamaya bırakacağım. Ocağımın altını açıyorum ve domateslerimizi kaynatacağız. Bu arada kavanozlarımı hazırlayacağım. Şimdi kaynıyor bu şekilde. Şöyle kaya tuzu koyuyoruz. Bir yemek kaşığı. üç kilo domatese. Kaynatıyoruz güzelce. Şimdi böyle kaynarken böyle birazcık ben çatal ile eziyorum. Ezebildiğimi. Eğer şey makineniz varsa içinde püre haline de getirebilirsiniz. İsterseniz bu şekilde de konserve yapabilirsiniz. Şöyle birkaç tanesini, yumuşakları sadece ezdirip zaten pişti. Yaklaşık yarım saat kaynaması yetiyor. kırk dakika domatesin bu şekilde kaynamış olması yeterli oluyor. Şu anda benimki yirmi, yirmi dakika oldu. Bir yarım saat daha kaynatacağım. Bakın ne kadar eksildi domatesim. Şuradaydı. Şuraya kadar bir parmak eksildi. İsterseniz biraz daha kaynatabilirsiniz. Bazı domates daha çabuk kaynar. Bazı domates daha sulu olur. Daha geç çeker suyunu. Bu artık suyunu çekti. Altını kapatıyorum ve kavanozlarımı doldurmaya başlıyorum. Şöyle üç kavanoz ayarladım ben tahmini olarak. Bismillah.
Hiç beklemiyoruz. Kaynar kaynar sıcağı sıcağına kavanozlarımızı doldurup kapağını kapatıp bırakıyoruz. Tekrar kavanozları kaynatmaya lüzum yok. Şöyle bir peçete yardımı ile kavanozumuzun ağzını siliyoruz güzelce. Nemli bir bez ile tutarak güzelce kapatıyoruz. Ve böyle kenara bırakıyorum. Bu kadar işlemim. üç kilo domatesden yedi yüz elli gramlık iki kavanoz domates çıktı. Şöyle çok az bir şey de kaldı. Ağzını hemen siliyoruz güzelce. Nemli, hafif nemli bir bez ile tutuyoruz ki kaymasın kavanozumuz. Bezimiz nemli olmazsa kavanoz kayıyor. Ve de hazır kışlık domateslerim. Evet, bu şekilde bıraktım. Kapaklarını çekecekler. Ters kapatmıyorum ben. Bu şekilde bırakıyorum. Kapağıyla temas etmesin diye. Kışlık domatesim hazır. Bu şekilde bakın. Menemenlik. Kışın içerisine bir yumurta veya bir farklı yemek yaparken içerisine koymaya, makarnaya hazır. Denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma beğeni yapıp abone olmayı unutmayın lütfen. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.